Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarı yapalım. Sonra önemli videomuza geçeceğiz. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir sevgili dostlar. Biz burada kendi görüşümüzü sizlerle paylaşıyoruz. Siz de kendiniz bir hisse alırken, bir yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan, e, inceleme yapmadan kesinlikle bir hisse senedi almayın. Evet sevgili dostlar, bugün iki tane olay yakaladım. Yani bu olay ben ee, takip ediyorum zaten Oyak Çimento'yu. Oyak Çimento da artık düşenini kırdı. Bakın şuradaki olayı size göstermek istiyorum. Ee, bakın şurada bir ne zamandan beri düşenini kırdı. Bakın hemen hemen Temmuz ayı bir senedir. Yani şurayı hesaplamazsak bakın şurada aslında Ocak. Yani Ocak'tan beri aşağı yukarı on aydır düşenini kıramıyordu. Yani on aydır düşüyordu. Bu hisse on aydır düşen bir hisse. Burayı saymazsak bakın şu iki bin yirmiden beri, Temmuz ayından beri düşüyor. Görüyor musunuz sevgili dostlar? Burada bir tepe yapmış on lira, tekrar aşağı gelmiş. Tekrar yukarı almışlar. Sonra e, en son işte bugün çok güzel bir şekilde düşenini kırdı. Ve şuradaki destekler çok önemli artık bizim için. Bakın şuradaki önemli destekleri şöyle bir yatay çizgi bir çizelim. Bakın iki yüz gün desteği burada. yedi sıfır altı çok önemli bir destek. Ve buradaki düşeni olan yedi elli beş. Yani yedi elli beşi kırdı. Burada artık onayını aldı. Benim artık e, Oyak Çimento için şuralar önemli arkadaşlar. E, şuradaki direnç çok önemli. Şurayı tam şöyle sekiz otuz diyelim. Biz sekiz otuz bir oldu. sekiz otuz çok önemli bir direnç. Bu direnci kırarsa yukarıdaki e, dokuz liraya kadar gidecek. Yani dokuz sıfır altı bir direnci var. Ben bu iki direnci kırdıktan sonra tabii ki Oyak Çimento'nun yatırım tavsiyesi değil. Çok güzel yerlere e, kendi seviyesi olan e, kendi e, buradaki bakın e, hedefi olan on yirmilere çift hanelere geleceğini düşünüyorum. Ve oradan da e, daha güzel yerlere gidecektir. Yani şuradaki hedef çok önemli. E, bugün düşenini kırdı ve e, Oyak Çimento yükseliş için onay aldı. Diğer e, hareketli ortalamaya, diğer şeylere bakalım. M A C D'ye ve Stokastik R S I'ye bakalım. İndikatörlerde. Bakın Stokastik çok güzel bir şekilde yukarı doğru kırmış. Bakın dipten gelmiş yukarı doğru. Çok güzel kırmış mavi. Bakın Stokastik R S I çok güzel. Ve M A C D de bakın çok güzel bir şekilde bugün kırılım sağlamış. Yani M A C D de al veriyor. Stokastik de al veriyor. Teknik olarak da baktığımız zaman şurada tekniğine baktığımız zaman güçlü al veriyor. Yani ben burada zaten güçlü al vermeyen bir hisseyi incelemiyoruz arkadaşlar. Yani bütün göstergeler bize al veriyor. Şurada bir de benim e, M A C D var. İndikatör böyle al veren, bakın. Şurada karışmış bile görüyor musunuz? Tam böyle tam böyle kırmızı yanmış. Hop bir daha al vermiş. Yani şu anda aldı. Her şey olumlu. Şimdi baktığımız zaman Hissemize çok güzel görünüyor. Bir de çarpanlarına bakalım. Çarpanları da önemli. Ee, hemen e, Ziraat Yatırım'ın çarpanlarına girelim. Çimento sektörüne bakalım arkadaşlar. Çimento sektörüne baktığımız zaman Oyak Çimento bakın son sırada. Hemen bakalım P D ve D D'si. Piyasanın biliyorsunuz P D ve D D piyasa defter değeri şu anda piyasanın üç kırk, bizim Oyak Çimento'nun üç on yedi. Çok güzel, gayet uygun. Piyasa F K oranı, fiyat kazanç oranı on yedi yetmiş beş, bizimkisi on üç kırk bir. Ve baktığınız zaman bakın kazançları çok güzel arkadaşlar. Bakın şu çok önemli. Ee, piyasanın öz sermaye karlılığı yüzde on dokuz, Oyak Çimento'nun yüzde yirmi üç. Burada dikkat edin. Piyasanın yüzde dokuz, Oyak Çimento'nun yüzde on dört. Yani şöyle baktığınız zaman e, şurada Nuh Çimento'ya tabii ki yarışamaz ama Nuh Çimento'nun yanına kadar gelebiliyor. Yani Nuh Çimento'dan bile P D'si iyi. Yani ucuz. Şu anda Nuh Çimento'dan bile ucuz. Göldaş Çimento'dan ucuz. Yani dediğim gibi şu anda çok güzel görünüyor. Piyasa olarak da çok ucuz. Ben bu videoyu yapmak istedim. Ee, biliyorsunuz dün de güzel bir video atmıştık. Ee, İnşallah faydası olmuştur ee, sevgili dostlarımıza. Oyak Çimento'yu dediğim gibi buradaki destekler yedi sıfır altı alttaki destek e, çok önemli bir destek. Ama artık şurası kırıldı arkadaşlar. Düşen kırıldı. Yani bu hissemiz artık yukarı doğru gidecek. Yani sekiz otuz ilk direnç, ilk durak, sonra dokuz, sonra on yirmi. Yani buralara doğru gidecektir. Benim e, şahsi görüşümdür bu. Diğer hissemiz de diğer hissemiz de arkadaşlar Gerel. Gerel'i de hemen yapmak istedim. Gersan. Çünkü bu da düşenini yeni kırdı. Bakın çok uçlarda, bakın şurada e, yani altı sıfır yedi e, pardon şurada bakın altı sıfır üç burada düşenini kırdıktan sonra buradaki e, tekrardan aşağı verdi. Yani burada tek sıkıntı beş seksende kapattı. Yani şuradaki düşeni görüyor musunuz? Yani altı sıfır dörtte artık düşeni kırmış olacak. Ben bunu niye yaptım? Çünkü yarın bu oraya geçebilir. Oraya geçtikten sonra onay alır ve siz de e, buradan devam edersiniz. Şimdi e, bakın beş seksen hemen iki yüz günün üstünde kalmış. iki yüz günün üstünde desteğinde kalmış şu anda. iki yüz günde kırdı kıracak gibi e, dururken orada tam bakın iki yüz günün üstünde şu anda güzel bir şekilde duruyor. Yani beş yetmiş yedi pardon iki yüz günü beş yetmiş yedi hatta beş yetmiş altı e, ve beş seksende kapatmış Gerel. Yani Gerel'in kırması için burada bakın e, altı sıfır beşin üstüne, yani altının üstüne atması lazım. Şu anda beş seksende benim bunu yapmamın amacı tam oraya gelmiş. Bakın ne zamandan beri kıramamış bunu. Aşağı yukarı Ocak ayından, yani on aydır bu hissede e, şeyini kıramamış. Şimdi şurada desteklere dikkat edelim. Burada altta beş yetmiş yedi önemli destek. iki yüz günlük desteği ve bozulduğu takdirde bakın beş elli de bizim için önemli bir destek olabilir. Yani yirmi günlük desteğe beş elli veya şuradaki beş elli beşler de bizim için destek sayılır. Şimdi yukarıda düşenini kırdıktan sonra bakın düşenini daha kırmadı sevgili dostlar. Düşenini kırdıktan sonra şuradaki altı yirmi önemli bir e, direnç olacaktır. Yani düşeni şu anda altı sıfır altı, bakın düşenine değdi bugün, tekrar aşağı çektiler hisse. Yani bu hissenin yukarı doğru gitme ihtimali yüksek diye ben yaptım. Ee, şurada da altı yirmiden sonra da altı seksende önemli bir direnç. Yani bu hissemizin de yukarı gitme hedefi var. Bakın şuradaki hedef sekiz elliler kısa vadede bir ve orta vadede güzel bir hedefi var. Şimdi diğer indikatörlerimize baktığımız zaman benim her zaman e, M A C D ve stokastik R S I'ye bakacağız. Bunlar benim için çok önemli. Bakalım burada bize al veriyor mu? Evet, stokastik çok güzel R S I yukarıda. M A C D de bakın daha yeni yukarı çıkmış. Çok güzel. Yani M A C D de bize al veriyor. Stokastik de güvenli bölgede. Ve teknik olarak da bize bakalım güçlü al veriyor. Yani biz zaten burada benim temel amacım güçlü alları yapmak arkadaşlar. Şu anda Gerel çok güçlü, güçlü, çok güzel güçlü al veriyor ve on aylık bakın on aylık düşenini bugün kırdı. Bakın iğne attı yukarı. Çok güzel bir şekilde iğne attı. altı onda iğneyi attı ama orada kalamadı. Alta doğru geldi. Geri çekildi. Yani Gerel'i buralar alım için uygun mudur? Ee, artık orasını siz kendiniz karar verin sevgili dostlar. Biliyorsunuz biz burada yatırım tavsiyesi yapmıyoruz. Ve e, Gerel'in de elektrik olarak da hemen burada şeylerine bakalım. Sevgili dostlar hemen e, düşen çarpanlarına bakalım hemen. E, elektrik, elektrik, elektrik. Evet. Gerel'e baktığımız zaman zaten dört tane burada bir e, Sarkuysan, Emek, e, Türk Parisman Kablo. Bunlar biliyorsunuz çok güçlü şirketler. E, Gersan da burada ikinci sırada. Bakalım. E, defter değeri olarak ne kadar P D'si hemen. E, piyasanın bakın P D'si on iki otuz dört iken bizim Gerel'in üç yirmi beş, çok güzel. E, piyasanın e, baktığınız zaman bakın e, Gerel'in şuradaki bir saniye P D'sine hemen tekrardan bakacağım. üç yirmi beş çok güzel. Piyasa yüzde kırk üç iken F K'sı bizim Gerel'in yine yirmi iki, çok güzel. Ve e, baktığınız zaman öz sermaye karlılığı yüzde yirmi sekiz piyasa bizim yüzde on dört. E, piyasanın aktif karlılığı yüzde yedi nokta sekiz, bizim beş nokta dört. Yani baktığın zaman burada en karlı şirket tabii ki Sarkuysan görünüyor. Çok güzel çarpanları var. P D'si de iyi. Her şeyi. Ama biz burada Gerel şu anda ucuz. Biliyorsunuz Sarkuysan'ı da yapmıştık biz. Sarkuysan'ı da çok yaptık. Ee, ama şey olarak P D, D D olarak iyi Gerel piyasada şu anda fiyat olarak da çok piyasanın altında. Yani şu anda Gerel güzel görünüyor. Tabii ki Sarkuysan'ı Türk Parisan Kablo bunlar çok yukarılara gitti. Zaten Sarkuysan'ı biz çok yaptık sevgili dostlar. Yani buradaki destek dirençlerine dikkat edersek e, kazançlı çıkarız. Evet sevgili dostlar, bu akşam canlı yayın var. Bütün sevgili dostlarımı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmayın sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. E, bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar. Görüşmek üzere canlı yayında.